Ey cemaat-i müslimin, hepinize selam ke.
Aleykümselam abi.
Bugün, bugün bu haftalar kutsal haftalar Kemal, çok kutsal. Bu haftalar Fetih haftaları.
Tabii abi. Tabii abi.
Fatih'ten kalan yarım, yarım şarabı da içtikten sonra geldim buraya, video çekeceğiz.
Aman abi işte abi biz içmedik.
Fatih'in topları, Fatih'in topları.
Ben seni şarap içmeye çağırdım.
<laughs> Kemal.
Beni bugün çağırdılar işte abi.
Fa Fatih Fatih Fatih'le Fatih'ten kalan yarım şarabı, şişe şarabı sen içtin değil mi lan?
Rüzgarla şarap içmeye. Ben işte abi.
Fatih'in topları Fatih'in topları deyince pek şey olmadı ama.
Bak özel teklif gelmiş. Fetih Rütbeler Kasası iki bin yirmi bir Fetih Yeni, Yeniler Kasası. Bunlar ne veriyormuş? Öncelikle buna bir bakalım.
Bakalım abi. Önce bakalım ondan sonra alalım.
Bu ne lan?
Sınırsızmış abi.
Sınırsız Fetih kasası diyor.
Abi sadece sınırsız ver.
Yok lan.
Abi alta bak.
Aynen.
Sınırsız Fetih bir kasasına gelsene bir.
Ama bak kaç bin L P bu?
Alta bak abi. Abi aşağıya bak ama.
Yavrum.
A U K var.
Ya görüyorum, görüyorum, görüyorum.
M P T var.
Koyarsın
K M T.
Bayram kasası da aynıydı oğlum.
kantina.
Bayram kasası da aynıydı. Bak şundan on
Bana
Ha öyledir.
tane veriyormuş.
koyar.
Bu kasa veriyor.
Ha destansılar, efsaneler, kasalar falan veriyor. On numara.
Bir şundan veriyor.
Allah şükür.
Bir de şundan veriyor.
Allah şükür bugün de oyuna yeni kasa gelmiş.
Materyaller, kasalar.
Allah şükür bugün de Zula çalışıyor. Zula yetkililerine buradan sesleniyorum. Alayın neyse.
<laughs>
Benim sayemde.
Video, videoyu sabote etmeyelim.
Aga be. Aga be. Dur bakayım. on bin
Severek takip ediyoruz.
bin dört yüz elli diyor.
Evet abi o civarlarmış.
Aqua eldiven diyor lan.
Aqua eldiven. Atlantis desen getirmişler. Onun bir de eldivenini mi getirdiler abi?
Herhalde.
Evet Zula'ya buradan başarılar diliyoruz.
Süngü kasalar. Setlerde ne var?
Oyuncularına da sabır.
Bak Fetih.
Hemen bakıyorum. Böyle
Fetih eldiven çıkmış. Bak bak bak. Fetih eldiven. Görüyor musun bak?
Fetih eldiven.
Hadi bakayım.
Eldiveni tahmin edebilir miyim abi?
Evet.
Üzerinde bayrak tutan bir tane adam var.
üzerine Fatih'in resmini,
Olabilir.
Fatih'in resmini koymaları yok mu peki?
Fatih'in kılıcı.
İsmail Miami Yesin Fatih'teki Fatih mi yoksa
Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet'teki Fatih mi?
Kaç tane Fatih filmi var?
Bak şimdi Hacı abi.
Abi <laughs> sahibi çok kalabalık.
Şimdi bizde totalde bakayım şöyle kasalar dediğimiz zaman yığınla kasamız var.
Evet abi. Evet abi. Bu. Evet abi.
yirmi, yirmi beş, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. kırk dokuz dedik. elli, elli üç, doksan üç, yirmi de burada yüz on üç.
kırk da sağda var abi. E, kırk da orada var. Aynen öyle. yirmi de orada var. yüz on üç. Evet abi.
Yukarı doğru çıktık.
yirmi iki sağda var. yüz on üç artı yirmi iki abi yüz otuz beş.
yüz otuz beş, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz kırk sekiz,
yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz. on da yukarıda var. dört orada var yüz elli iki.
yüz elli iki, yüz elli beş.
üç orada var yüz elli beş.
Polis imdat.
Evet arkadaşlar. Polis imdat.
Polis imdat. Bir tane de bundan alacağım.
İhtiyar, ihtiyar dayanamadı. Yaptı yapacağını.
Bir tane. Bir tane tek.
Bir tane mi abi?
Bir tane.
Bir tane aldı. Alan bir tane aldı.
Zaten şundan da üç tane geldi mi? yüz elli dokuz.
Oy.
Sayıya bakar mısın? yüz elli dokuz tane kasamız. Bir tane de almamız yok mu bu arada?
Abi. Evet. Z biter. Z biter.
Yok abi yok yok.
Z biter. <clears throat>
Yok.
Yani
Tamam tamam. Bir tane, bir
Gerek.
ben olsam, ben olsam iki tane daha aldıydım.
tane olsun hadi, bir tane olsun. Tamam Kemal. O sensin.
Oğuz abi gaza getirir. Aynen abi.
B'ye git.
Hiç şans yok bu arada.
Bak şimdi ben şu ben şu e, direkt çöpleri açayım. Şunları direkt.
Aç abi.
Şunları şundan bir aradan çık.
Efsane çıktı.
İzle abi sonunda destansı geliyor.
M P T yetmiş altı S.
Oy.
Evet.
Sonunda destansı.
Bok gibi silah. <laughs>
Şunu, şunu silseydi iyiydi de şunu. Aga be, neyse.
Aynen abi. E, silseler oradan.
Sonda destansı geliyor. Adına duası.
Ya Kemal'cim. Kemal'cim.
Buyur abi. Buyur abi.
Vendetta'ya mı hasretiz? Nereden bakıyorduk ona?
Estağfurullah abi, olur mu?
Nereden bakıyorduk ona?
Özelleştir. Özelleştir abi.
Yükselti girdik bak bak. Bugün gene bir artı basma mı gelecek yoksa?
Yoksa yeni bir artı mı gelecek? Kobalt mı basıyorsun?
Kartlarım. Bak şimdi.
Abi yanlış mı okuyorum? iki yüz kırk dokuz bin tane demirim var.
Evet doğru okuyun. Gözlerini çekiyorum diyor
Bizde de
Allah artırsın.
orada.
bin beş yüz tane var abi. üç bine tamamlamak için.
Orada o kadarcık var.
Allah artırsın abi.
Yani Kemal'cim ön eklenti dediğimiz zaman şuradan şöyle aşağı indiğimiz zaman
Evet abi. İstersen direkt efsaneler al abi. Vandettalar düşsün. Ee.
Vendetta'ya bahsediyoruz Kemal'cim. Neyse.
üç yüz küsür tane sadece kuantum varmış lan. Geçen saydım da.
Helal ki. Helal ki.
Geçen saydım mı abi?
Harbi lan.
İşsiz oturup onu mu saydın?
Vallahi saydım.
Bak şimdi. Günün en güzel kasalarının bir tanesiyle başlayacağız burada. Sınırsız Razer eldiven kasası.
Evet abi. Sınırsız Razer eldiven kasası. Buyur abi.
Kemal, Zeynep'le Elena'yı alır mıyız buradan eldiven?
Buyur abi. Net al, net alırız.
İlk, ilk de geliyor abi. İzle. İlk geliyor.
Net alırız abi. Şaşmaz zamana.
Oğuz abi ne diyorsun?
Bence alırız.
Hadi bakayım inşallah.
Ama bence bir tanesine gelecek.
El Patron ke.
Çok güzel. on numara bu arada.
Ivan Vasilyev'e geldi.
Arkadaş sen tanıyor musun abi İvan'ı?
Pierre. Yok tanımıyorum.
Ben de bu, bu arkadaş mesela ben de tanımıyorum abi.
Anda Zeynep geldi. Mükemmel oldu.
Açtım abi Z ben
Aga be, Zeynep geldi.
Bir tanesi geldi.
garanti dedim mi abi?
Cengiz Kaya.
Dedim.
Lan Cengiz Kurtoğlu diye okuyordum az daha.
Cengiz Kaya tamam.
<laughs> Aga be.
Vallahi benim de kafa bir anda oraya gitti dedim.
Cengiz Kurtoğlu diyordu. Aha bir tane daha Cengiz Kurtoğlu geldi. Aha bir tane daha Zeynep.
Zeynep Yılmaz'a Zeynep Yılmaz yüz yıllık oldu abi bu arada.
yüz yıllık. Robert senin Hero'ya geldi. Rosa'ya geldi. Hadi bir Elena ver.
Evet, Robert sevdiğim hero'dur abi bu arada.
Elena ver. Ya bu El Patron verdi bir daha. Neyse. Ondan çıkmadı.
Ben ne, bak, ne dedim?
Abi Zeynep'e geldi mi? Geldi. Ben net gelir dedim abi.
Geldi geldi. Olsun.
Çıkacak ama bir tanesine dedim mi demedim mi?
Ona Zeynep K güzeldir.
Dedi. İhtiyar, ihtiyar kain. Bu adam kain.
Şimdi şu tek tük
Şunu çıkartsan artık ya.
Evet abi.
kasalarımızı açalım.
Açalım abi. Vendetta susturucu.
Bakayım başka.
Hasrettik abi zaten.
Hasretlik.
bin iki yüz elli, iki bin beş yüz pardon. üç bin Terto.
Mükemmel. beş bin beş yüz.
Abi şöyle bir tek teklifte bulunabilir miyim?
Söyle açayım. Söyle.
Abi şöyle dörtleri üçleri bir temizleyelim. yirmilikleri arka arkaya açalım. Nasıl fikir?
Aynen mantıklı. O zaman üçlükten başladık.
On numara.
Süper Mayıs.
Platin M dört yüz altmış sekizden kuantum çıkarmış.
M P T. Hop bir günlük avuk geldi. Aga be. Süper bereketten devam edelim.
Şimdi birazdan sınırsız çıkacak abi. O şu an onun yolunu yapıyor sana.
Yol yapıyor diyorsun. Hadi inşallah.
Aynen. O, o şu an sana yolunu ben hissettim.
Bence o yollu sadece yolunu yapıp bırakacak.
İhtiyar. Bak senin işe dönmesin bu da. Anda on bin Z P.
Valla dönerse yüz yetmiş seviye pesin olur.
Ama Kemal abi.
Bakayım.
Efendim kardeşim.
yüz altmış sekiz olmuş bile abi ben.
Bahadır abiye
<laughs>
Aynen.
sınırsız avuk çıksın abi.
İki seviye kaldı.
Ben Discord sunucudan quit atıyorum. Direkt anında.
Aha da yüz yetmiş bir oldu abi, seni geçtim.
Aynen öyle. Şu anda.
<laughs>
Be- Beni geçtim.
Adam tekte otuz yıldız attı ya. İnanılır gibi değil abi.
iki yüz elli materyal.
Efsane, efsane bekaret kasası.
on yıldız daha geldi. Bekaret.
yüz yetmiş iki oldun abi bu arada.
Ah be, bunu yanlış açtık pardon. altı bin Z P çıktı ama olsun.
Hiç, hiç sıkıntı yok abi.
N T.
on numara bu arada.
Dur şunu açmayacağım. Bunu en son açacağım. Bu, bu var ya sürpriz olacak. Bekaret kasası. Aha da bir günlük hızlı hem de yüzde on. Üf amma kullanırım ha. iki yüz elli materyal. Bir tane de bundan yanlışlıkla gitti.
Evet abi.
iki bin de bundan geldi. Tamam bakayım.
Dert.
dört tane bundan kalmış.
Dert.
dört tane bunu da açalım Fatih'ten.
on bir ay, on bir ay açsana abi.
Açacağım.
Aa, bakalım. Ne geliyor abi? beş bin.
Al açtım. Keleşe lazer verdi.
Evet abi.
Kuantum.
Güzel.
beş bin. Kemal.
Güzel. Buyur abi.
Şimdi şunu da açalım. Öyle destelerimizi açalım.
Aynen, sayısı az olanlardan devam abi. Fazlalar sıkıntı yok.
Bir tek bu kaldı zaten. Onu da diyorum ki en son açarız.
Abi yırtık kasasını ben açacağım.
Sen aç dedin de açacağım. Bir günlük ustura.
Aynen.
Kuantum.
Terto.
yedi günlük bombamız. Güzel oldu.
Güzel. Bir hafta daha Terto.
Neon garantili. Aga bu sınırsız be.
Agam ondan verme agam.
Heh. Bundan olur.
İki hafta daha. Güzel.
Güzel. Kuantum K.
İki oldu.
M doksan üç K.
Bu da güzel. Bir gün bir gündür.
Atlantis.
Atlantis'i Kar doksan sekize çıkarmadık mı?
A U K.
Yolu ne yapıyor?
Hadi bakayım. Atlantis yine. Değiştir.
Onu A W P'ye çıkınca güzelse çıkart.
Kardeş! Bu sınırsız diyorum, bu sınırsız.
Aylık ver abi. Sınırsız demeyeceksin.
Allah sınırsız bu ya.
X P kasası.
Evet abi.
Heh, bir haftalık av.
Kasadan kasa.
Bir haftalık av güzel oldu.
Güzel.
on bin X P çıktı bu arada.
Abi şimdi ondan bir de otuz çıkacak.
Hadi bakayım. Atlantis. Şunu bir daha açalım. Bundan bir tane kalmış. Bunu da açtığımızda hop deste, deste verdi. Şimdi destelerimize geçelim.
on numara.
Şöyle Vendetta ile başlayalım Kemal'ciğim. Vendetta ki. Evet arkadaşlar, bugün U M P'yi
U M P.
Çok gerekli.
çıkarttık. Bugün totalde yüz altmışa yakın bir kasa sayısı açıyoruz. Bunları da açalım. Ön eklenti bakalım neye geliyor.
A, A W P mi?
Bora.
Bora'ymış. Bak nişancı diye tahmin ettim.
Neon.
A W P dedim ama Bora geldi.
Neon. Huntsman mı?
Huntsman. Huntsman. Eskiden abi Huntsman'la bu pembe pembe neyse. Parlıyor. <laughs> Bozuktu o zamanlar. Hatırlarsın abi.
O zamanında. A K B.
Adamın elinde pembe pembe parlıyordu.
M üçe geldi lan Atlantis. İlginç. M P T yetmiş altıya efsane desen garanti, efsane garantili. Osmanlı kuantumlarımızı açalım. Aha da Famas.
Abi bu arada Famas'ı ben artı ikiye çıkarmıştım bir ara.
Fatih.
Oynuyordum yani.
Famas lan.
Evet abi. Oynatıyordu. Şair.
Sen oynayacağım de abim burada hemen sana artı yedi bassın. Ayıp ediyorsun. M dört K.
M dört Neon, Eren, Neon anahtarlık.
P doksana geldi. Bir tane daha varmış. Aha da iki efsane aldık. Hop hop. Durgunov. Üf be. Ne sniper. İğrenç ötesi.
Torma abi. Leblebi atıyor.
F N F al.
O silah kullanmadan önce kuru yemişçiye uğraman lazım abi.
Evet. Aynen. Şimdi Kemal'cim. Oğuz abicim.
Buyur abi.
kırk tane girene kasamız var. Bak üf kırk tane be. A K B. Şşş.
on milyon zula parası yok mu?
kırk tane diyor, kırk. Şimdi hangisinden başlayalım? Şu dördünden birini söyleyeyim.
Oğuz abi söylesin.
Oğuz abi söylesin.
Bak bence Teğmen kasasından başla.
Oğuz daha büyük.
Teğmen dedi. Yıldız üstüne yıldız çıkartacağız.
Geçen geçen bana ne çıktı oradan bayağı bir Z P çıktıydı ya.
iki yüz elli bin Z P çıkmıştı. Hem de ilk açtım kasadan. iki bin beş yüz.
Bahadır abi leveli Altior Tertova.
iki bin X P, iki bin X P verip verip duruyor. üç bin Z P. Hop. Lan bu ne lan? yüzde on, yüzde on, yüzde on. Bir tane yüzde yirmi ver. iki bin beş yüz. yüzde yirmi yok mu burada?
Yok abi yüzde onu var.
Hay Allah canını almasın.
Bir hızlı doldurması var sadece.
Heh, bu olur.
Ha çelik bu güzel.
Bu olur. Heh, bu da olur.
O Terto artı birer güner yapıştırıyor. Güzel.
iki bin. Hop. Tepme. beş bu da olur. Olur mu?
Aa, bu da olur.
Ya, ya olabilir.
Onu kaldırdılar mı abi?
dört bin.
Tepme on vardı bir ara.
Tepmon kalktı ya. E-sporcu setinde vardı.
Tamam.
Aga.
Anda bir günlük daha tepme. iki bin X P. Anda bir günlük daha tepme. Deptürürüm bak. Deptürürüm. Ahanda otuz günlük depme.
Oy, bir aylık mı be?
Bir aylık rahatız. otuz günlük deptirdik.
Çok güzel. Çok güzel abi.
Deptiririm dedim. Şimdi Kemal sen mi söyle bakayım. Şu üçünden hangisi açalım?
Abi albay biraz tuhaf görünüyor da padişah akar.
Padişah yolladım geliyor. iki bin buradan. altı bin beş yüz Z P ile devam etti. altı bin beş yüz Z P. beş bin. elli bin X P geldi. elli bin güzel oldu bu arada. elli bin iyidir. altı bin beş yüz. beş bin beş yüz. on bin Z P güzel. yüz on bin oldu. beş bin. iki bin X P. altı bin beş yüz. beş bin. Anında beş bin daha X P. Z P. iki bin X P. beş bin Z P geldi. Ses geliyor mu benim?
Geliyor geliyor.
Heh.
Şu anda geliyor.
Tamam. Hemen devam edelim abi. üç bin. Telefon çaldı bir yandan da. iki bin X P geldi. Evet evlat. Sen söyle bakalım hangisini açayım?
Abi generalden devam et ya.
Genel diyorsun.
Okuma.
kırk tane genel kasamız var.
İyi bir şey gelecek ya.
Aha da otuz yıldız. on bin Z P. on iki yıldız geldi. Oha ya, kırk yıldız nedir? yüz seksen iki olmuş Zula Pas bu arada. yirmi bin X P geldi. on bin X P daha verdi. kırk bin Z P'mizi aldık. yirmi bin Zula paramızı aldık. on iki yıldız. on sekiz yıldız.
Abi ben sen bayağı üç yüz level olacaksın bugün abi.
on yıldız sorma.
Allah.
yirmi bin Z P geldi be.
yüz yirmi. Yani yüzümüzü güldürür.
kırk bin Z P daha.
kırk bin.
on bin X P.
Uy.
yirmi bin Zula parası. Hadi oğlum bir sas. kırk bak, kırk yıldız nedir ya? on yıldız daha. on bin. Şuradan bir level daha atladık galiba. Tabi tabi. yüz doksan bir olduk.
Tabii tabii.
Ee, heh. elli bin Z P geldi. Kasaların kasası, general kasası akıyor maşallah, akıyor. on beş yıldız. on bin Z P. yirmi bin Z P. on bin Z P daha. yüz bin Z P. Aga be.
Çok iyi be.
Aga be.
Bir yak attım şu sigarayı.
yüz bin.
Ben burada tribe girdim ya.
kırk yıldız.
Geri çift sigaraya başladım.
Yakamadım ha.
on sekiz yıldız.
Çakmak yapmadım.
on bin X P.
Tertemiz.
on bin Z P.
on bin Z P.
on beş yıldız. Tabi tabi.
beş yüz sekiz K Z P'miz oldu abi bu arada.
iki yüz, iki yüz olduk. Kemal'cim beş yüz sekiz K bizim için
Az yani değil mi?
fıstık parası gibi düşün. <laughs> Bilirsin. on bin Z P. on bin Z P daha.
Kasa güzel Z P veriyormuş abi ya. Sevdim bu kasayı.
yirmi bin Z P. General iyidir. on bin X P. elli yıldız.
beş level birden attı.
yirmi beş bin X P. on bin Z P geldi ve bu kadar.
Evet.
Evet. Zula Pass'ta iki yüz altı level olduk arkadaşlar. beş yüz elli kaç olan? sekiz bin beş.
beş yüz elli sekiz K abi.
beş yüz elli sekiz kaymış.
Sayamıyoruz da.
Uzakta oturuyordum biraz monitöre de. Şimdi yaklaştım.
beş yüz, beş yüz elli dokuz desen abi bana.
Alva'yı açıyorum o zaman.
Hesapta.
Düz hesap beş yüz elli dokuz K. yedi yıldız buradan. Aha da beş bin Z P'miz geldi.
Tertemiz abi.
yedi bin beş yüz X P. beş bin X P. beş bin X P.
Uy.
altı bin Z P.
altı bin Z P.
altı bin Z P. altı bin K. beş bin K.
Anam anam.
altı bin, beş bin. Ne lan bu? Heh, şöyle yükselt. Şişir. Bak. beş bin beş yüz yedi. Hadi bakayım. on bin X P. beş bin Z P. yedi yıldız daha geldi. beş bin X P. Ve son kasamızdan da altı bin beş yüz Z P alarak altı yüz on dokuz bin Z P'miz oldu. Düz hesap diyerek. Yani şöyle üç tane on bir ay M P T yetmiş altıya bir dürbün geldi Kemal. M P T misin be? Avga on bir ay desen çıkarttık.
on bir ay desen.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Okey.
Bir de A U G sınırsız çıkıyormuş. Üf.
M doksan üç arada zaten vardı bu. Neyse.
Susturucusu.
Şimdi bakayım gençler geliyor. Hazır mısınız?
Oğuz abi açacaktı ama hadi hayırlısı.
Oğuz abi aç dediğinde açacağım.
Bir.
üç aç.
Mehmetçik Pro nedir ya?
Enti abi enti.
Enti oğlum enti.
Abi işin güzel tarafı sınırsızlara artı bir eklendi.
Hemen materyalimizi açalım.
Daha ne abi?
Artı bir. Öyle canım. Öyle de denilebilir.
Bahadır abiye koyar mı? O adamın otuz bin demiri var.
Oğlum sınırsız diyoruz. Artı öyle artı bir değil. Senin kafan yanlış yere gitti.
Nasıl ya?
Yani bak şimdi. Ben de şöyle göstereyim. Şu silahlar artı bir ya. Şey sınırsız ya.
Evet.
Artı bir daha eklendi.
Aha.
O Kemal onu diyor.
Ha.
Anladın mı şimdi?
Yani şöyle söyleyeyim.
Ha, anladım anladım. Sınırsızlar çoğaldı hesapta.
Heh, heh, aynen aynen aynen.
Aynen öyle. Şimdi mesela canın sıkıldı. Ölüm maçı gireceksin. M P çık, Mehmetçik Pro oynayasın var ama hani
Peki bizim Mehmetçik Pro'muzu basmamız yok mu? Sınırsız yapmışken.
Basıldı ben.
Nerede lan o?
abi artı yedi olmayan silah sınırlı sayıda herhalde sende.
Yani Kemal'cim bakayım şöyle. Keleş varmış. Falan filan.
Ben orada bir artı altı gördüm abi ama.
Anla Mehmetçik Pro'yu buldum. Ben bunu artı yedi yapayım.
Yap direkt abi. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Tek de geçecek zaten.
Ya geçen yüzde seksen altı oranla yaktım ya.
O biraz Bahadır abi moralini bozmuş. Belli oluyor.
Yani o biraz beni tereddütte bıraktı. Şunu ben seçeyim de garanti olsun. yüzde seksen oranla da geçer ya.
Geçer abi bu arada.
Yani.
Yani abi.
Neyse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz altmış tane kasadan biz Mehmetçik Pro çıkarttık. Ee, sınırsız olarak altı yüz on dokuz bin za çıkarttık. Bence gayet iyiydi. Bu videonun sonuna gelmiş olalım. Ee, Kemal kardeşimize desteği için teşekkür ediyorum. Oğuz abime çok teşekkür ediyorum. Erkan, sana özellikle teşekkür ediyorum yeğenim.
Efendim abi. Rica ederim abi.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip yorum atmayı, like atmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkürler.
Beyler Rezal'ın buralarda değerlenecek ha.
Hadi bakayım, Kemal noktayı koydu.